Merhaba arkadaşlar. Bugün Tuana Hanım'ın rook piercingini yapacağız. Ne haber Tuana?
İyiyim, siz?
İyi. Esas sarı mı kullanıyordun?
Evet, gold kullanıyorum.
Tamam. Sana o zaman gold takayım. Gümüş kullanacaktım da. Baktım her tarafım gold. Biz de gold yapalım o zaman, değil mi?
Olur.
Evet. Şimdi başlayacağım. Tuana yaş kaçtı?
18.
18. Çok güzel yaşlardı, biliyorsun değil mi?
Evet. Daha yeni girdim.
Geçti. Zor olan kısmı atlattık.
Evet. Hissettim.
Olur öyle be. Tamam. Sadece topuk kaldı, tamam mı? Tuana üstüne yatmıyorsun. Darbelerden uzak duruyorsun. Kesinlikle darbe almıyorsun. Sabah akşam antiseptikle temizliyorsun. Zonklama, enfeksiyon, ağrı, şişme olursa da antibiyotikli kreme başlıyoruz, tamam mı? Evet arkadaşlar, bir işlemin daha sonuna geldik. Yeni işlemlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.